Merhaba arkadaşlar, kanalıma hoş geldiniz. Bugün yapmış olduğum gratis alışverişini sizlerle paylaşmak istiyorum. Biraz uzun olabilir ama neyse hemen başlayalım. İlk olarak şöyle bir fişimiz çıkıyor. Hemen şuradan ben bir ürün seçeceğim. Ben şunu seçelim. Arkadaşlar <clears throat> ilk olarak Head and Shoulders'ın kepeğe karşı etkili şampuanından aldım şöyle. Bu kuru saçlar için ekstra nemlendirici bakımı diyor. Badem yağlıymış. Benim saçım biraz kuru olduğu için ben bunu kullanıyorum arkadaşlar. O yüzden size de öneriyorum. Evet, sıradaki ürünümüze geçelim. Şu anda şunu biraz yana koyayım. Şuraya koyayım. Bu benim için değil aslında. Şöyle okuyayım. Kepeğe karşı etkili bir şampuanmış. Nemlendirici, rahatlatıcı bakım. Kepek, kaşıntılı saç derisi içinmiş, okuyamadım. Okaliptüs özlü. Bu da kaşıntılı saç derilerini öneririm. Bu arada bunların fiyatı, normal fiyatları 13 ama indirimli fiyatları 9.50. Gerçekten bayağı bir indirim var. Bir de Head and Shoulders'ın son olarak kepeğe karşı etkili şampuanını aldım. Bir de limon ferahlığı. Bu da yağlı saçlar için. Başlayalım. Azıcık bir şey kaldı. Arkadaşlar cıvır cıvır ediyorsa falan ses çıkarıyorsa. Evet arkadaşlar, bunlar benim değil. Bunlar da indirimdeydi. Annem için. Annem kendisi istedi, aldı ve bunlar da gerçekten ucuzlamış. Amber kahvesi renginde bunlar da. Düştü neyse. Bunların fiyatı da hemen bakıyorum. 4.75'miş arkadaşlar. Şunları şöyle koyalım. Azıcık bir ürünümüz kaldı zaten. Şöyle bir cüzdan aldı annem kendisine. Bu benim de zaten olamaz. Evet, bu annemin cüzdanı gerçekten çok güzel bir cüzdan. İçini falan göstereyim size. Böyle iki tane bölüm var ayırtmalı. Şöyle iç içe. Böyle bir fermuar daha var şurada. Hemen kısaca size göstereyim. İçinde de böyle bir sürü bölüm var gerçekten. Bu da çok güzel bir cüzdandı. Annem aldı bana. Bunun fiyatını hatırlıyorum. 18 liraydı. 17.90'dı. Neyse tutturamadım. Neyse son ürünümüze geçelim. Bu zaten. Şöyle Nestle Pure Life'ın küçük boyundan doğal kaynak. Ben bunu içmiştim. Bu da 50 kuruştu, evet. 50 kuruş işte susamıştım, almıştım. Neyse bunu da şuraya koyalım. Evet arkadaşlar, videom bu kadar da kanalıma abone olmayı unutmayın. Videolarımı beğeniyorsanız beğenin. Kanalıma tekrar abone olmayı unutmayın dediğim gibi. Hoşçakalın. Beni sosyal medya hesaplarımdan takip etmeyi unutmayın. Hoşçakalın.